Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün pazar, hafta sonu yine ben kardiyoya çıktım. Yine ben kardiyoya çıktım derken aslında her pazar çıkmıyorum. Çünkü fırsat bulamıyorum. Bazen canım istemiyor. O bakımdan tabii hava şartları da buna müsait olması lazım. Şimdi genelde kardiyo için, yani dışarıda kardiyo yapabilmek için havanın güzel olması lazım. Yani ilkbahar, sonbahar en ideal mevsimler. Tabii kışın zor biraz. Yazın da sabahın erken saatlerinde, serin saatlerinde olması lazım. Şimdi arkadaşlar sizden ricam lütfen videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu YouTube algoritması için önemli bir şey. Yani biraz daha ön plana çıkabilmemiz için, beni daha motive edebilmeniz için lütfen videoları beğenin. Şimdi dediğim gibi kardiyoyu muhakkak düzenli olarak yapmak sağlık açısından çok önemli bir şey. Tabii belli bir yaştan sonra vücudun artık metabolizmanın yavaşlamasıyla vücutta yağ birikmesi tabii kolesterole sebebiyet veriyor. Bu da bazı sağlık sorunlarına sebep oluyor. Mesela işte kolesterol olsun, tansiyon olsun. Bunlar insana zarar veren şeyler. Onun için kardiyo yapan, düzenli spor yapan, tabii sırf kardiyoyla sporla değil de bunun yani beslenme kısmı da çok önemli. Sağlıklı beslenmek de yani burada spor kadar, hatta spordan daha da önemli. Eğer dediğim gibi düzenli kardiyo spor yapan ve beslenmesine dikkat eden bir insan ileriki yaşlarda işte ne kolesterol hapına ne de işte şeker hapına vesaire bunlara ihtiyaç duyar ve bu hastalıklara sahip olmaz. Şimdi pazar günü bugün ben de işte canım istedi. Hava da güzeldi. Gerçi hava biraz bugün bulutlu, yani yağmur çiseliyor gibi ama şu anda gayet güzel. Yağmur yağmadığı sürece. Şimdi bugün size bir durumdan bahsetmek istiyorum. Yaşadığım bir olay. Hem bu arada biraz muhabbet etmiş oluruz. Dün cumartesi günü bir işim vardı. Gebze tarafına gittim. Gebze'de de benim dayım orada, kendisi yıllardan beri terzilik yapıyor.
Gitmeden önce de hatta bundan bir ay önce yine telefonda görüştüm, durumu izah ettim. Ve yine gitmeden birkaç gün önce yine aradım. Şimdi benim arkadaşlar bir tane montum var, kalın kışlık. O mont omuzdan ve yaka kısmından küçült, yani daralacaktı. Dedi ki bunu dedi bir getir dedi, yani o montunu bir bakayım dedi. Olursa dedi yaparım dedi. Bırakırsın dedi, yani o biraz zor iştir dedi. Daha sonra alırsın dedi. Bir de birkaç tane de gömleğim vardı. 2, 3, 3, 4 tane. Onlara da arkadan pens atılacaktı. Neyse ben cumartesi günü yani dün bunları işte aldım. Bir de şimdi benim oturduğum yer Beylikdüzü. Onun oturduğu yer gerçi orası hani Gebze'ye yakın Şifa Mahallesi olarak geçiyor ama İstanbul'a bağlı. Yani İstanbul'un bir ucundan bir ucu. Yani buradan Beylikdüzü tarafından Edirne'ye gitmek daha kolay, öyle söyleyeyim, daha rahat. Yani benim buradan oraya gitmem saatlerimi aldı. Ve tam 3-4 tane vesait değiştirdim oraya gidebilmek için. Tabii sabah erken çıktım. Saat 11 gibi filandı. Oraya gitmem yani saat 3'ü filan buldu diye hatırlıyorum. Öyle tahmin ediyorum. Neyse gittim. Tabii yani şunu da söyleyeyim, yani yoğundu. Yani elinde bayağı yapması gereken işler vardı. Montumu giydim. Bir göreyim dedi. Neyse. Montu giydim. Baktı ya dedi işte bu dedi omuzdan dedi daralmaz dedi. Bu bilmem çift dikiş dedi. Koltuk altı daraltırsak dedi koltuk altından çeker dedi. Alttan çeker, üstten çeker. İşte şu olur, bu olur, kolu kısalır vesaire falan filan. Yani bu dedi olmaz dedi. Hani kime götürürsen götür dedi. Bu zor dedi. Yapacak kişi dedi. Senin dedi paranı almak için yapar bozar dedi. Götürme dedi. Neyse tamam dedim. <clears throat> Onu aldık bir kenara koyduk. Dedi gömlekleri giy dedi. Gömlekleri giydim, hemen ölçüsünü falan aldı. Dedim yapacak herhalde. Şimdi ben daha önce de yaptırdım bu gömlekleri. Benim şöyle söyleyeyim. Halamın eşi vardı rahmetli. Allah rahmet eylesin. Ahmet eniştem. O bana çok yardımcı oldu yani. Bayağı bir işimi halletti. Hemen de yapıyordu. İşte arkadan gömlekleri pens atılacaktı. İşte adama hani rahmetli enişteme götürdüğüm zaman hani pens atması 5 dakika veya en fazla 10 dakikasını alıyor. Yani adam 2 dakikada yapıyordu onu. Çok basit.
Neyse dayım dedi, sen dedi bu gömlekleri bırak dedi. Ben dedi o tarafa dedi haftaya geçeceğim dedi. Haftaya geçtiğim zaman dedi ben sana bunları bırakırım dedi. Şimdi dedi biraz yoğunum dedi. Bir dedi bu dedi kolay bir iş değil dedi. İşte bunun dedi bilmem arkadan çizgi atacağım. Ölçeceğim, biçeceğim. Keseceğim, bütüreceğim falan filan. Yani öyle bir komplike anlatıyor ki olayı. Yani ben sanki hayatımda ilk defa gömlek daraltıyorum. Gömlekte pens attırıyorum. Ve tabii çenesi de çok iyi çalışıyor bu arada. Tabii ben orada yani bayağı bir şaşkınlık yaşadım. Bu arada tabii başka müşteriler de geliyor. Hemen onlar işini hallediyor. Hemen yapıyor 2 dakikada. İşte paça kesme, bilmem ıvır zıvır falan filan. Neyse oturdum biraz orada. Ulan dedim şimdi dedim senin yapacağın işe de diye poşeti alıp gitmek vardı. Düşündüm taşındım dedim şimdi ayıp olmasın. Bir de yani oraya ben yıllarca gitmemişim. Yıllarca yani bir işim olmamış. Hani sık giden bir insan da değilim. Yani o kadar yoldan gelmişim. Yani emin olun hepsini yapsa bakın yarım saatini almaz, öyle söyleyeyim. Yani yarım saatini almaz. Ulan, yani yeğenin gelmiş 40 yılın başında. O kadar yolu tepetmiş. Yani ben bütün günüm o yolu harcamışım. Neyse. Hadi dedim kimseyi kırmayayım. Tamam dayı dedim. Biraz oturdum, konuştum, muhabbet ettim. Ondan sonra bana selamünaleyküm dedim. İnşallah dedim bunlar kaybolmaz buradan. Çünkü bıraktığım ürünler hani gömlekler filan bayağı kaliteli yani pahalı gömlekler. Şimdi bir de yani yapacak inşallah tam hani vücuduma da oturur bilmiyorum ölçü aldı ama bir de sıkıntı olursa yaptığı zaman yani buraya geldiği zaman gömlekler o daha da büyük sıkıntı. Bu şekilde anlatmak istedim size bunu. Fakat bir daha Gebze'ye gitmem. Bu da böyle biline. Evet arkadaşlar. Ben size biraz parkı da göstereyim. Evet, parkın etrafını da görüyorum. Bu arada arka planda gerçi gözüküyor. Burada yürüyüş yani koşu yolu var. İşte burada tenis sahası var. Basketbol sahası var. Futbol sahası var. Çocuklar, gençler burada işte futbol oynayanlar var.
Köpeğini gezdirenler var. Gayet güzel. Burada parkın etrafında meşe ağaçları var galiba. Bilmiyorum bunlar ne ağacı oluyor. Eğer bilenler varsa yorumlara yazsın lütfen. Ben sanki meşe diye tahmin ediyorum. İşte çocuk parkları var burada. Şöyle göstereyim. Oturmaya güzel kamelyalı yerler var. Ailece. Hava da güzel. Hava da gayet güzel, temiz hava. Buraya da şöyle bir havuz yapmışlar. Onu da size göstereyim. Şöyle süs havuzu. Evet. Şöyle birkaç tur daha atalım. Hatta ben tempomu yükseltsem daha iyi olur. Burada da bir çocuk parkı var. Bakın. Burada hem piknik yapabiliyorsunuz hem çocuklarınız burada oynayabiliyor. Şöyle. Onu da size göstereyim. Şurada yine basketbol sahası var. Az önce dediğim gibi ufaklar için de yapmışlar basket potaları. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.